Herkese selamlar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin özel ve güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yeni yeni görüntülerle, en güzel paylaşımlarla yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.